Aldatma ve manipülasyon sanatı, piramitten büyük oyun. Nigel Farage, diğerleri gibi, küresel güç yapısının zirvesinde yer alan ailelerin ve küreselleşmeyi yönlendiren güçlerin kimliklerini açıklamaktan kaçınıyor. Rockefeller'lar ve Rothschild'ler gibi önde gelen isimlerin zirveyi işgal etmesiyle, daha az tanınan isimlerin aynı çerçeve içerisinde alt konumlarda yer almasıyla bu hiyerarşi nesiller boyu devam etti. Belirli stratejilerin ardındaki motivasyonları anlamak zor olabilir. Bunları kavramak için, küresel bir satranç tahtasındaki hamleleri düzenleyen, piyonları kıtalar arasında stratejik olarak manevra ettiren zihniyete benzer bir zihniyet benimsemek gerekir. iki bin on birden bu yana Merkez Bankası Dijital Para Biriminin, C B D C, geliştirilmesine dahil olmam tesadüf değildi. Pandemi gibi olayların katalize ettiği, yıllar içinde ortaya çıkan hesaplı bir çabaydı. Yakın zamandaki bir kafa karışıklığı örneğini açıklamama izin verin, Prenses Diana'nın Paris'teki ölümcül olayını öğrendiğimde, hemen bir cinayet olduğunu fark ettim. Sürekli yanlış anlamalara rağmen, bu sadece bir araç kazası değildi. O tüneli defalarca geçmiş biri olarak, onun ölümünün planlı bir şekilde planlandığı konusunda net bir inancım var. Orkestratörün kimliği bilenler için bir sır değil. Makyavelist Goblenin ortaya çıkarılması, yüzyıllardır süregelen küresel güç dinamiklerinin çözümü. Yunanistan'ın antik şehir devletlerinden yirmi birinci yüzyılın modern metropollerine kadar güç ve hakimiyet arayışı insan uygarlığının kalıcı bir özelliği olmuştur. O arayışın merkezinde, Makyavelist yönetim ilkelerini anlayan bireyler ve aileler tarafından yönetilen karmaşık bir entrika, manipülasyon ve strateji ağı yatıyor. Bu yazıda, yüzyıllardır dünyamızı şekillendiren oyunlara ve taktiklere ışık tutarak, küresel güç dinamiklerinin karmaşık dokusunu ortaya çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Güç piramidini anlamak. Küresel güç yapısının zirvesinde, benzersiz nüfuz ve otoriteye sahip elit bir azınlık oturuyor. Nigel Farage'ın bu zirvedeki oyuncuların kimliklerini açıklama konusundaki suskunluğu, kontrollerinin yaygın doğasının altını çiziyor. Machiavelli'nin siyasi eserinin dehaları gibi, bu bireyler de gölgede faaliyet gösteriyor, olayları yönetiyor ve kendi çıkarlarına hizmet edecek politikaları şekillendiriyorlar. Rockefeller'lar ve Rothschild'ler, asırlık miraslarıyla, dünyamızı tanımlayan köklü güç dinamiklerinin somut örneğidir. Küresel ilişkilerde stratejik düşünme.
Küresel güç dinamiklerinin inceliklerini anlamak için, Makyavelist bir vizyonun benimsenmesi gerekir. Bu, bireysel olayları aşarak altta yatan kalıpları ve güdüleri ayırt eden stratejik bir bakış açısıdır. Bir sonraki hamlesini düşünen bir satranç ustası gibi, iktidar konumundakiler küresel ölçekte stratejiler geliştirir ve hedeflerine ulaşmak için jeopolitik piyonlarla manevra yapar. İster Merkez Bankası dijital para biriminin, C B D C, geliştirilmesi olsun, ister pandemi gibi küresel krizlerin düzenlenmesi olsun, her eylem, gücü ve etkiyi pekiştirmeye yönelik hesaplanmış bir adımdır. Aldatma ve örtbas etmelerin ortaya çıkarılması. Makyavelist Taktik kitabının merkezinde aldatma ve manipülasyon sanatı yer alır. Prenses Diana'nın trajik ölümü, güçlülerin çıkarlarına hizmet etmek için gerçeğin nasıl gizlenebileceğinin dokunaklı bir örneğidir. Ölümünü sadece bir kaza olarak tasvir eden resmi anlatılara rağmen, Makyavelist taktiklerde usta olanlar, hesaplanmış bir suikastın parmağı olduğunu kabul ediyor. Bu tür olayların gerçek mimarları, titizlikle örtbas etme ve yanlış bilgilendirme kampanyaları sayesinde incelemeden kaçıyor ve iktidar üzerindeki hakimiyetlerini sürdürüyor. Çözüm. Makyavelci küresel ilişkiler ortamında, güç açıkça değil, manipülasyon, aldatma ve stratejik manevralar yoluyla kurnazca kullanılmaktadır. Nigel Farage'ın güç piramidinin zirvesindeki isimleri ifşa etme konusundaki isteksizliği, daha derin bir gerçekliğin belirtisinden başka bir şey değil, oyunun kurallarının, yönetimin Makyavelist ilkelerini anlayanlar tarafından belirlendiği bir gerçeklik. Bu karmaşık alanda yol alırken, dünyamızdaki gücün gerçek doğasını gizleyen aldatmaca katmanlarını açığa çıkaracak, anlayışlı bir bakış açısına sahip olmak zorunludur. Ancak o zaman statükoya meydan okumaya başlayabilir ve daha eşitlikçi ve adil bir küresel düzen için çabalayabiliriz.